Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Garanti BBVA'nın yakınını davet et kampanyasından bahsedeceğim. Bu kampanya sayesinde 20.000 TL'ye varan bir kazanç elde edebilirsiniz. Kampanya her ay yenileniyor, bilginiz olsun. Ve bu ay son aylar olabilir. Çünkü Eylül, Ekim, Kasım aylarında artık bu tarz kampanyalar sonlanıyor ve yeni yıla girdiğimiz için farklı kampanyalar yer alabiliyor. Şimdi burada olayı anlatayım. Garanti BBVA'yı indirip mobil uygulama üzerinden müşteri olduğunuzda bu adımları tamamladıktan sonra müşteri olma aşamasında da vadesiz hesap açılımı gerçekleştireceksiniz ve burada sizlere bir banka kartı adresinize gönderiliyor. Bu herhangi bir şekilde ücret içeren bir şey değil. Yıllık kart aidatı yok, herhangi bir ücreti yok. Yani yatırımsız, tamamıyla müşteri olarak banka kartı çıkardığınızda size bonus sunuluyor. Bu bonusu da istediğiniz yerde nedir? Hepsi burada ve Migros, Migros Sanal Market gibi platformlarda kullanabiliyorsunuz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Örneğin siz yeni bir müşterisiniz burada. Tabii ki davet kodunu girmeniz gerekiyor. Eğer davet kodu girmeden burada Garanti BBVA müşterisi olursanız ödül kazanamazsınız. Çünkü otomatik kampanyadan habersiz bir şekilde geldiğiniz düşünülür ve size bonus tanımlanmaz. Bonuslar ne zaman gönderiliyor? En çok burada sıkıntı yaşıyor bizim dostlarımız. Bakın, kampanya 1 ila 14 Ekim tarihleri arasında, 1 ile 14 Ekim tarihi arasında, yani 14 Ekim'e kadar siz Garanti BBVA'yı indirip müşteri olursanız uygulama üzerinden bir görüntülü görüşme gerçekleştiriyorsunuz. Bu görüntülü görüşmede sizlere işte kimliğinizi göstermenizi istiyor, kimliğinizin seri numarasını okumanızı istiyor ve selfie yüzünüzü kimliğinizin altına koyarak, kimliğinizi yüzünüzün altına koyarak bir konuşma gerçekleştiriyorsunuz ve olay bitiyor dostlarım. Sonrasında eğer kart başvurusu yapmadıysanız Garanti BBVA'ya geliyorsunuz, başvurular kısmına tıklıyorsunuz. Bakın ortada uygulamaya giriş yaptık. Kart başvurusu yapacağım diyorsunuz. Para kart bonus Troy. Bakın ortada yer alıyor. Bunu dikkatlice bakın. Kredi kartı çıkartmayın. Bu önemli. Tabii ki istiyorsanız kredi kartı da kullanabilirsiniz. O da sizin tercihiniz. Detaylı bilgi diyorsunuz. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu bir banka kartı. Başvuru dediğinizde başvuru ekranı karşınıza geliyor ve buradan başvurunuzu tamamlıyorsunuz. Teslimat şekli vesaire, adrese teslim, şubeden de teslim alabilirsiniz. Alışveriş tercihini seçebilirsiniz internetten. Bu şekilde bunu tamamlıyorsunuz dostlarım. Bunu hallettiğinizi varsayıyorum. Bakın sol altta ana sayfa var. Profile girdiniz. Yine Garanti BBVA uygulamasındasınız. İndirdiniz. Buradan müşteri oldunuz. Müşteri olma sürecinde sizden belirli bilgiler isteniyor. Onları doldurup bu aşamaya kadar geldiğinizi varsayıyorum. Kart başvurunuzu da yaptınız. Ana sayfaya geldiniz. En sol alt kısımda bulunuyor.
Ve profil logosu var sol üstte. Oraya tıkladınız. Sizin fotoğrafınız olacak kimlikteki. Bu ekran geliyor. Aşağıya doğru iniyorsunuz. Bakın en alta gelin. Promosyon kodu gir yeni yazıyor. Birlikte Garanti BBVA'da var. Promosyon kodu gir kısmına tıklıyorsunuz. Promosyon kodu gir kısmına tıklayarak açıklama ve yorumlar kısmında bırakmış olduğumuz kodu buraya girip devam diyorsunuz. Bu şekilde 1000 TL kazanmış oluyorsunuz dostlarım. Olay bu kadar. Geri geliyorsunuz burada. Birlikte Garanti BBVA'da yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Burada sizin kendi kodunuz oluşuyor ve tanıdıklarınıza bunu anlatıyorsunuz. Onlar da aynı yolu izleyerek müşteri oluyorlar. Sizin kodunuzu buraya gelip promosyon kodu gir deyip giriyorlar. Bu sayede onlar da 1000 TL kazanıyor. Sizler de 1000 TL kazanıyorsunuz. İki tarafta kazanç elde etmiş oluyor. Bu bonuslar, ödüller ne zaman tanımlanıyor? En çok karıştırılan kısım burası ne yazık ki. Gelelim buraya. Bakın 14 Ekim'de bitiyor. Devam ettiğimizde ödül bilgileri. Bakın zaten burada kampanya detayları yazıyor. Ben size bu kampanyanın linkini bırakıyorum. Tüm merak ettiğiniz soruların cevabı burada yer alacak. Eğer aklınıza takılan bir kısım varsa yine yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Bakın Eylül ayında yapanların ne demiştik? 31 Ekim'e kadar yapılacaktır diyor. Fakat 31 Ekim'e giriyoruz. Girdiğimiz gibi 31 Ekim 00 yani 30 Ekim'den sonra olan yani 31 Ekim'e bağlayan gecesi yorumlar geliyor. Neden ödülüm gelmedi bugün 31 Ekim tarzında. Bu şekilde yazdıklarına bakmayın. Ödül 1 Kasım'da hesabınıza tanımlanıyor. Yani 31 Ekim'in gecesi 12'den sonra 1 Kasım'a girdiğiniz gün ödülü almış oluyorsunuz 30 Eylül'de yapanlar. Burada da aynı şekilde bakın. Burada 1 ila 14 Ekim tarihleri arasında ödül kazanan müşterilerin bonus yüklemeleri de 30 Kasım'a kadar yapılacaktır diyor ama bunu baz almayın. Bunu tecrübe edindik artık. 1 Aralık'ın gecesinde size ödüller tanımlanacak. Yani 30 Kasım'dan sonra 30 Kasım'ı 1 Aralık'a bağlayan gece 30 Kasım 00'dan sonra 1 Aralık'ta ödülünüz hesabınıza tanımlanıyor. Yani 12.30 00.30 gibi baktığınızda, kontrol ettiğinizde ödülünüzü kullanılabilir bonus kısmında göreceksiniz. Kampanya detaylarına yer verilmiş. Burada para kart başvurusu yapmazsanız az önce gösterdiğim gibi ödül kazanamazsınız. Ve para kartınız teslim edilmezse zaten ödülü de kullanamazsınız. Bilginiz olsun. Maksimum 20.000 TL'lik bir kazanç elde edebilirsiniz. Yeni kullanıcıysanız bizim kodumuzda girdiğiniz için bu 21.000 TL'ye kadar çıkar. Bu şekilde detaylar da burada yer almaktadır dostlarım. Şimdi bu bonusu nerede kontrol edeceğiz? Nasıl göreceğiz? Bunu da çok karıştırıyor dostlarımız. Onu da göstereyim. Şimdi Garanti BBVA'ya girdik. Hesap ve kart kısmına tıkladık. Bakın ikinci kısımda. Burada kartlar yer alıyor. Kartlara tıkladık. Para kart bonus link yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Buraya tıkladık.
Buradan aşağıya doğru indiğimizde kullanılabilir bonus 571 yazıyor. Burada göreceksiniz. Yani kart bakiyenize sizin para tanımlanmayacak. Bonusu orada görmeyeceksiniz. Kullanılabilir bonus kısmında yer alacak. Eğer kart çıkartmadınız vesaire bu gibi durumlarda ödül gelmeyecektir. Veyahut kartınız teslim edilmediyse, siz mesela son gün katıldınız, kartınız teslim edilmedi ama ödüller tanımlandı. 2-3 haftayı geçti. Bu durumda sanal kartınız varsa oraya da gelebilir. Durum bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılanları yorumlar kısmından sorabilirsiniz.